Ay hava da buz gibi. Ferman abiyle efsane donacaklar orada.
Uf, yok, bu Ferman efsaneden vazgeçmeyecek. Vallahi Sare ben sana diyeyim, çember daralıyor. Sevde var ya bu işi çözdü çözecek yani.
Hı. Efendim gülüm.
Sare, ben senden bir şey isteyeceğim.
İste gülüm, ne istersen söyle.
Ya yarın öbür gün ne zaman müsait olursan dükkanı toparlayabilir misin?
Toparlayalım. Nasıl yani? Dükkanı mı kapatıyoruz?
Evet.
Ay neden gülüm ya? Daha bak ne güzel dükkan oldu, iş yapacaktık.
Yok istemiyorum ben orayı Sare. Başka bir yer bulana kadar da oradaki malları babamın bodruma koyar mısınız?
Allah Allah. Tamam gülüm, ben hallederim. Sen merak etme, aklın kalmasın.
Tamam. Kapatıyorum şimdi. Görüşürüz.
Görüşürüz canım. Hay Allah ya.
Dükkan kapanıyor mu?
Ay öyle dedi, toplayın eşyaları dedi, depoya koyun dedi.
Niye ki?
Ay bilmiyorum.
Niye ki acaba? Her şey benim kuzumun üstüne geldiği için olmasın?
Bu da mı bizim suçumuz oldu Ezra Hanım?
Kürşat zaten Canfeza'nın omzunda bir yük. Evliliğinde bir vicdan yarası. O aileden uzak duracağına bir de gelinlerini almaya kalkıyor. Belliydi Yılmazların bunu Canfeza'ya taşıyacağı. Bir de siz evleneceğiz diye hala diretiyorsunuz. Aferin kızım, aferin. O aileden uzak kalmaya çalıştıkça her şey burada toplanıyor. Gelinleri burada, metresleri burada, oğulları burada. Allah'ım sen sabır ver ya Rabbi.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.